Ben bugün üstüm şunu. Fein. Aferin. Aferin, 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 aferin. Fein, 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 fein. Fein, fein, fein. Aferin size. Aferin. Aferin oğluma, aferin kızıma. Aferin. Fein macht ihr das. Fein macht ihr das. Fein, prima, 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 prima. Fein. Fein, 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 fein. Aferin size. Aferin bizim oğluma, aferin. Aferin benim oğluma. Aferin benim kızıma. Ne güzel oynuyor bunlar. Aferin, aferin. Bak, fein. Sag fein. Fein macht ihr. Aferin Max. Max, aferin Max. Aferin. Bak şimdi bak. Hol ihn. Hol ihn. Wo ist der Max? Luna, wo ist der Max? Luna, wo ist Max? Hol dir den Max. Ja, lauf. Lauf.
Bu uyanık, bu peşinden koşmayacak. Kestirmeden ben öğrettim onu öyle. Kestirmeden yakalıyorum ya. Benim şeyimi uyguluyor. Bak bak bak.
Wo ist der? Hol.
Koş kızım, sen de koş biraz, yorul.
Wo ist der Max, Luna? Luna, wo ist der Max? Fein, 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 fein. Fein. Aferin, aferin. Aferin size. Aferin size. Aferin. Aferin, aferin, aferin. Fein, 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 fein. Öpüşüyorlar lan. Öpüşüyor bunlar lan. Fein yapıyorsunuz.
Bak nasıl tepiyor yandan. Karate tepişi bu. Luna'nın.
Fein. Fein. Wo ist der Max, Luna?
Max gel atla buraya.
Luna, wo ist Max?
Max.
Hol dir den Max. Yakala kızım. Yakala, lauf. Lauf, Luna. Luna, lauf.
Hele şükür biraz da olsun oynadılar ya.
Luna, wo ist der Max? Hani Max? Hani Max nerede? Wo ist der Max? Aferin, aferin, aferin. Fein.
Yoruldunuz değil mi?